Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Yağbasan Mahallesi, Dibek Dağı eteğindeki Mustafa Yüksel'e ait zeytin bahçesinde, yirmi sekiz Mayıs Cumartesi günü, su için iki yüz dört metre açılan sondajdan yanıcı siyah maddenin çıkması sonucu başlayan petrol heyecanı, dün Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yetkilileri tarafından alınan numunelerin yüzde altısının petrol, yüzde doksan dördünün su olarak açıklanması üzerine, bölgede hareketlilik yaşanmaya başladı. Bölgede heyecan uyandıran açıklama sonrası bilirkişiler sondajın daha derinden açılması halinde, çok daha fazla petrolün gün yüzüne çıkabileceğini söyledi.
Bu ararken bölgemizde petrol çıktığı için mutluyuz, heyecanlıyız. İnşallah rezerv çok olur da Türkiye'mize, köyümüze, memleketimize hayırlı olur.
Buna benzer bizim iki bin dokuzdan beri açtığımız kuyularda buna benzer olaylar yaşandı. Ama onlar çok yoğun değildi. Arkadaşlar, vatandaş kullanıyor bitkilerinde, sulamada kullanıyor ama bunu kullanılmayacağını öğrenince, yetkililer başvurunca bu durumu öğrenmiş olduk. Çok şey bekliyoruz. Biz değil, ülkemiz adına, milletimiz adına, devletimiz adına çok güzel sonuçlar olmasını diliyoruz.
Su ararken bu olaylar oldu. Biz de şaşırdık. Yetkililer araştırsın. İnşallah bizi sevindirirler. Çok üzüldük. Su beklerken evet bu işler başımıza geldi. Hakkımızda hayırlı olan olsun. Allah'ım kendi yardım etsin.